Roblox ses kanalına hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Evet, bugün yine sesim gitti. O çocuğu halledemedim maalesef. Bulamadım çünkü onu. Bulsaydım belki hallederdim. Nedense o çocuğu taktım yine kafama. Oha, adamın karaktere bak. Şu beyaz saçlı olan DNO mu öyle bir şey. Kendimi geliştirdim. Bunu yapalı bir gün olmadı. Da neredeyse 5-6 dakikada çalıştım, böyle oldum. 5-6 dakika. 5-6 dakikada çalışsam 0 rebirth'ten belki 15K falan olurum. Bugün durability kasacağım beni öldürmemeleri için. Zaten de öldüremiyorlar. Şu an sesim gidiyor hemen. Şöyle bağırdığım zaman benim ses tellerim mi hassas acaba? Öyle işte arkadaşlar. Durability'm 38K, Rebirth'im 22. Şimdi bunu 2 saat varmış. Evet arkadaşlar. Bak şu adam beni hiç rahat bırakmıyor daha, şunu öldüreyim. Gel sen buraya. Artistlik yapıyorsun da ben sana artistlik yaparım. Huyo. Joe'nun gücü kaç? 20 yok, 19 binmiş. Bak mesela bunun rebirth'i 0. Pablo 17.000 kili var. Fazla. Neyse. Şöyle biraz durability kasayım. 42, 43'te bırakırım. Tamam. Zaten 20 saniye biter. Hadi bakalım. Kaç olmuş? 44K. Aa, 45K yeter. Şunları çıkart. Kas yaptığım zaman bu petleri alıyorum.
Hadi bakalım. Bu da oyunun en güçlüsü sanırım. Üf. Oo, bunu zor öldürüyorum. Muscle Legends'ları biraz kolay öldürüyorum. Kaç. Geç sen şuraya kardeşim. Yat yere. Of. Ah, öldüm. Zaten ikide bir karakter değiştiriyorum. Huy. Öf, biraz kasım çalışalım. O adamı yenene kadar durmak yok. Hazret Ultra 350 ama ye bunu bırak. Şunu al, şunu bırak. Hasar veren bir şey lazım bana. Ha. Hazret Ultra aynen buymuş. Onu ben burada. Aa, hayır. Kaç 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 kaç. Adam yerine kadar pes etmek yok. Hop hop. Ah. Ne oldu? Ha, bunlar da kavga ediyor. Şunu ben halledeyim 2 dakika. Ay, yanlışlıkla şunu hallettim. Tamamdır. Bedene falan çıktık. Öyle arkadaşlar, okulumu biraz anlatacağım. Bedene falan çıktık. Kardeşim bak git, seni banlarım. Ciddiyim. Ben bunu hallederim. Uğraşan çok da değil. Azıcık canı gidiyor. Git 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 git. Hadi bakalım. Ağzından yaptı. 15 evet, bakın birebirlik böyle birebirdi merak edenler için. Böyle bir yer. 5 rebirth'i merak edenler de böyle.
15 rebirth'te böyle. 30 rebirth'te son 8 rebirth var. İşte. Adamın rebirth'i kaç olmuş? 173.3K. Bunlar da hayvan gibi çalışıyorlar tabi. Bak tekte bu güç olur kardeşim. Döverim seni. Tekte 3 trilyon olur abi bu. Hatta ne 3 trilyonu 5-10 trilyon olur. En fazla böyleymiş. Son destan 8. olmuş. Huyo. Hapşırmam normal arkadaşlar. 16 durability'ymiş. Az. Bir dakika. Böyle 16 durability ise dur şurada çalışayım ben son büyüklüğümden. Allah. Hadi bakalım. Bas. Hadi bakalım level 8 olmuş. Bunu zaten bitirdim. 20 levelde golemim vardı. Onu da birine verip bu 8 level olan pet aldım. Bir level daha aldığımda. Hemen öldü. Dur şurada çalışayım. 25.000 güç istiyor. Heh. Arkadaşlar bir like istiyorum. Atmasanız da canınız sağ olsun.
182 güç aldım. Şunun içine bakın, burada merak ettiğiniz bir şey var, o da bu. Hi. Kardeşim ne istiyorsun, ne al? Yuh. Ben şuna şunları vereyim. Ana bunları vermem, bunları vermem, bunları veririm, bunları veririm, vereyim, level vermem. Sen bana 3 tane verdin, ben de sana vereceğim. Üf. Şansın arttı, hadi bakalım. Neyse. Zaten o kadar da şey değil. Alırım 1 milyon elmasımı. Kaç elmas alacağım? 115 bin. Neredeyse 900-800 bin ediyor. 792 bin olduğum için 900 bin oluyor. Bir de pek vardı. Ondan bunlar da çok pahalı ya. En çok vuran şu. Ben olsam şunu alırım, bunu alırım, bunu alırım, bunu alırım. 3-4 tane pek slot alırım bir de. Katılalım bakalım. Şuna bak, hayvan gibiyim. Yanımda karıncasın kanki. Şarkı neymiş? Üf, ben susuyorum valla. Evet. Hadi bakalım. 15 levelde çalışabilirim lan, aklıma niye gelmedi? Heh. Burada daha çok veriyor sanırım. Aynen. Burada 200 ile 190 arası veriyor. Orada 180, 160, 170 arası. 203 güç. Muscle Legend olmama son 2K güç, onu da hemen yaparım. Keşke otomatik güç alsam lan.
30 rebirth'te herhalde ya. Ben tam bilmiyorum da 30 rebirth'te. Orada herhalde 250-270 arası veriyordur. Sanırım, ben tam bilmiyorum çünkü. Hiç gitmedim oraya. Hadi bakalım. Muscle Legend oldu. Bakın oldum sayılır zaten 24 benim. Ve oldum. Oldum aga. Bak şimdi. Oldum. Çalış. Muscle Legend yeni oldum ha bu arada. Of. Rebirth yapmış. Koş. Biri varsa onu öldürürüm. Kral ben olurum. Ve bu iş tamam olur aga. Şunu öldüreyim, bu iş tamam. Azure kaç. Azure Tundra'yı al. Şunu çıkar. Şunu al. Gel. O ıslatırsın diye senden mi korkacak kardeşim? Hop. Hadi böyle ölürsün işte, geber geber. Öl lan. Ölsene. Lan. Oyun mu oynuyorlar lan bunlar benimle? Şu 1 milyon 5 milyon 500 bin Ultra Inferno Aura gelecek bunu açacağım için. Üf. Şu peti çok istiyorum, Dark Hunter. Dark Star Hunter'mış. Çok güzel pet. Şuna bakar mısınız? Bu benimle oyun mu oynuyor lan? Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.